Astronotun çektiği fotoğraflar yangınların büyüklüğünü bir kez daha gözler önüne serdi.
Cumhuriyet tarihinin en büyük orman yangınları uzaydan da görülebiliyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görevli Fransız astronot Thomas Pesquet yangınların fotoğraflarını çekti. Fotoğraflarda yangınların korkunç boyutları gözler önüne seriliyor. Astronot Pesquet fotoğrafları insanın içini acıtıyor notuyla paylaştı. Yangınların sıklık ve büyüklüklerindeki artışın küresel ısınmadan kaynaklandığını ve insanları tehdit ettiğini biliyoruz diye de ekledi. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'da geçtiğimiz günlerde Antalya'daki yangınlara ilişkin fotoğraflar yayınlamıştı. NASA, Türkiye'de bir haftada yüz otuz orman yangını çıktığını, bunun da son yılların en büyük yangını olduğunu yazmıştı.